Evet, bakalım bir de deri deneyelim. Bir deri ceket. Derinin özelliği nedir? Deri böyle sert drapeler yapar. Böyle akışkan, yumuşak değildir. Yani mesela şurada bir drape olmaya kalksa şöyle sert dedim, böyle geniş şeyleri olur. Yani mesela şöyle yaptı. Şuradan şöyle bir, şimdi çok ışık çok kötü görünmüyor ama sonra anlat şey yapacağım, koyulaştıracağım. Görüyorsunuz şu drape ışıkları da çok kalın olur. Çünkü şey bakın aradaki bu şeyler kalın. Bunlar kalın. Burası drapelenmiş, katlanmış kıtır kıtır. Sonra burası böyle. Çok bütün deriyi yapmayacağım. Sadece göstereyim diye. Burası normal. Yine her zamanki gibi geometrik altyapıyı görmek için kütle atıyorum. Buradan yine belki şöyle bir tane, iki tane olacak kadar ince değil. Şöyle bir şey drape olabilir. Katlanma, artık drapeden çok bunlara katlanma diyebilirim. Sonra ne yapıyor? Buradan şimdi normalde şöyle kütle atıyorum ya çocuklar. Buranın kütlesi bu. Değil mi? Buranın da kütlesi bu diyelim. Bu kısmı pek yapmayın zaten. İki tarafı birden yapınca göz yorulur. Buraya sadece derinin şöyle lokal tonunu hafif bastırmadan yaparsanız. Şöyle şöyle. Sonra merak etmeyin, yakından göstereceğim. Şimdi şöyle biraz daha yaklaştırayım. Hı. Bu kıtır kıtır bir kumaş olduğu için deri bu kadar düzgün drape yapmıyor. Biraz eğri büğrü oluyor. Yani buraları biraz eğri büğrü, böyle sanki içinden şöyle oklar çıkarak sert sert. <laughs> Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi bakın mesela burayı tarıyorum. Tamam. Şimdi bakın buradan başladım. Tekrar böyle yine sert bir ok çıktı, daha kalın. Sonra burayı dolduruyorum. Hiçbir zaman drape, yani şey drape, deri drape kumaş gibi yumuşak olmaz.
Ve koyunun yanına mutlaka grisini koyun, yoksa cam gibi olur. Ay, formu kaybettim burada. Şurası böyle değildi, şöyle olsun. Buradan da yine yapıyorum mesela. Hareketi budur ya drapenin burada. Bunun okları da. Ama hepsi aynı eşit aralıkta ve eşit kalınlıkta olmasın. Kimi daha kalın. Bakın önce kütlesini atmıştım, onu unutmayın. Hatta hepsi bittikten sonra bunu şey yapın. Nedir onun adı? Bir sekiz B ile falan bu koyuları arttırın. Şu anda elimde sekiz B yok. Dur şöyle bir iğrenç Fatih. Çok güzel koyu atıyor bu Fatihler ama çıtır çıtır kırılıyor. Bir Fatih'i bir gün önce kullanıyorsun. Bakayım bu olursa eğer şöyle bazı yerlere. Ay bak çıtır çıtır kırılıyor dedim. Kırıldı zaten. Numarası da çok yüksek değilmiş herhalde. Yani sekiz Fatihler camın, metalin, derinin son koyuları için güzel oluyor. Grileri unutmayın. Hatta tekstil için gayet rahat böyle lokal tonlarda atabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Kabadır yani şeyi. Tekstilin, hemen şeyin, derinin drapesi. Burada böyle çıtır çıtır ışıklar olmuş bunlara. Biraz formunu kaybetmişim. Evet. Şöyle şuna benzer bir şey. Ay şuradaki bu pıt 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 beyazlar ne ya? Evet, şunların ölmesi lazım. Evet, buna benzer bir şey. Burada da ne yapıyorum? Şöyle. Ay, çıt çıt gürültü nerede ya? Benim evden mi geliyor?
Buradan bunu böyle yaptıktan sonra ne yapıyorum? Bunun altına bunun gölgesini biraz atıyorum. Buraya bunun biraz gölgesini atıyorum. Şuraları hafif şöyle. Buradan da bu kontur atmıyorum. Adamın boynuyla birleştiriyorum falan. Yani şey bu tatlıdır deri. Siz kendiniz bu yalnız bu tür ceket meket falan daha zordur şeye göre. Mesela ayakkabı, bu ayakkabı çok kolay yapılır. Çünkü ayakkabının çok net şeyi var. Şuradan bir iki daha şöyle geleyim. Hı. Ay benim evden mi geliyor bu gürültü bakayım. Hadi gidiyorum.